Memleketimi çok seviyorum. Köyümü çok seviyorum. Kuş bakışı, deniz manzaralı yer burası. Herkes yani burayı yani bu şekilde hani bilsin yani herkes memleketine gelsin.
Etlerimiz haşlanacak, kemik sularımız ayrılacak. Islamamız için her şeyimiz, bütün malzeme salatalarımız yapılacak. Yarınkine tüm hızıyla misafirlerimizi ağırlayabilmek için gayretimizle çaba sarf ediyoruz.
Geldikleri zaman karşılanır. Sabah erkenden başlar gelmeye. Karşılanır. Yani misafirlere hoş geldin. Çok neşeli geçer. Misafirlerimiz ne kadar kalabalık olursa olsunlar yemeklerini, bütün şeylerini biz ekip olarak ayarlarız. Saat 12'de yemek vermeye başladık. Yemekleri yediniz, eğlencemiz başladı. Bayramda hep çocuklarımız gelir, gençlerimiz gelir. Yani bu devam etsin. Dedelerimiz, babalarımız da bizi böyle yetiştirdi. Biz de gelenleri böyle yetiştiriyoruz yani. Biraz da şöyle söyleyeyim sana, sahilimiz de yani memleketimiz de güzel. Denizimiz de her şeyle. Yani memleketimiz çok güzel bir yer. Ama geçim kaynakları burada bizi tatmin etmediği için devamlı gurbetteyiz.
Yaklaşık 80 yıla yakın mazisi var. Rahmetli Mehmet Usta'nın eseridir. Tavan, asmakat, ahşap işçiliği tam 80 yıl öncesine dayanıyor. Candaroğlu'nun yenilemesiyle birlikte bu hale geldi.